Trabzon'da Bakoğlu Konağı Restoran ve Kafe'ye konuk oluyoruz. İşletmenin kurucusu Sayın Yusuf Recep Bak bizlere faaliyetlerini anlatıyor.
Ben 06.12.1962 tarihinde doğdum. 1976'dan beri otomotiv sektöründe çalışıyorum. Son 3 yılda bu yapmış olduğumuz Bakoğlu Konağı'nda kendimizi ev olarak başladığımız konağı şu anda butik olarak, otel olarak kafe, restoran işletmeciliğine devam ediyorum. Tamamı kendime ait. Bütün tasarımı, her şeyi bana ait. Yemek konusuna gelince dünya mutfağının tamamı mevcut. Kendimize özel hamburgerlerimiz, serpme kahvaltımız çok çeşitli, 7 adet sıcak olan çok geniş bir kahvaltımız var. Her şeyi AA sınıfı olarak düşünülen karataş ve ahşap üzerine özellikle yapılmış. İnşaatın tamamı az önce de söylediğim gibi bütün mimarisi bana ait. 5 tane odamız, 4 tane banyo, tuvalet içerisinde olmak şeklinde, bir tane 65 metrekare süitimiz, bir 3+1'imiz, bir tane de yine 55 metrekare süit olmak üzere artı kapalı restorantımızla beraber 461 metrekare bir alan üzerine kurulmuştur. Süit odamız 65 metrekare olan da 4 kişi kalabiliyor. Banyo, tuvaleti, mutfağı, her şeyi dahil. Diğer odalarımız 3+1 büyük tek banyoludur. Diğer 55 metrekare olan süitümüzde yine banyosu, tuvaleti, mutfağı, her şeyi dahildir. Toplamda 17 kişi kalabiliyor. Tamamında 17 kişi kalabiliyor. Deniz kenarından, yani sıfırdan 3,5 kilometre, havalimanından 12 kilometre uzaklıktayız. Yakın çevremizde Ahi Evren Hastanesi, özel sağlık ocakları, bakkalı, marketi mevcut olan bir konumdayız. Ben burayı zaten yaparken sıradan bir şey yapmadım. Böyle hani her yerde bungalov evler tarzında şeyler var. Benim bundan sonraki ilk etapta yapacağım 5 tane veya 6 tane mağara oda yapacağım. Mağara şeklinde 6 tane oda yaparak buranın turizm olayını biraz daha genişleteceğim.